Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi beş Cuma, Aslan burçlarına niyet ettik. Fincanımızı kapattık. Bir tane tarot kartı seçtim arkadaşlar size. Bir tane de kehanet destesinden seçeceğim. Nasılsınız? Bu, bu arada bugün de yirmi bir Mart, baharın coşkusunu hissederseniz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar dedik, dilimiz bazen takılabiliyor arkadaşlar. Evet, gerçekten oluyor zaman zaman. Evet, şöyle enerjimizi bir gönderelim Aslan Burcu arkadaşlarım. Fincanımızı bir açalım bakalım. Şöyle içinde size bir göstereyim. Evet. Ne çıkmış dipte? Çok değişik bir şey çıkmış. Evet, böyle. Neyse, onu sonra mı yorsam? Yok ya, şimdi yormak istiyorum. Dipte çıkan şekli arkadaşlar böyle. Pusuya yatmışsınız. Bakın kulağınız çıkmış, gözünüz çıkmış. Böyle hani bir ata da benziyor. Bir yandan da böyle hani aslan gibi bir şey de çıkmış. Burcunuzu anlatan bir şey de çıkmış. Sanki böyle dileğinize, isteğinize kavuşmak için böyle pusu da bekliyorsunuz yani açıkçası. Böyle çok az bir süreci kalmış, gördünüz mü? Evet, içini göstermiştik size. Şöyle bir bakayım etrafına ben arkadaşlar, size gösterebileceğim yerler var mı diye bir bakayım. Evet, şimdi şuradan bir başlayalım. Evet, böyle bir bakın, dikkat ederseniz siz de göreceksiniz. Böyle bir heyecan dalgası seni sarıyor. Seni sardığını ben nasıl anlıyorum? Böyle bir dalga, böyle hani dalga dalga kaç tane çıkmış. Çok belirgin çıkmış. Karşısında da senin figürün var zaten. Şurada. Evet, e, böyle senin şeyini de görebiliyorum, böyle bir heyecanını, böyle bir tetikte bir halini de görebiliyorum açıkçası. Evet. Böyle sanki böyle bir şey yapıyormuşsun gibi bir olmuşun oluşum veya yeni bir şeye başlayacak olmanın bir şeyi de olabilir bu. Hani bir enerjisi de olabilir arkadaşlar bu heyecan dalgası. Çünkü böyle elinde sanki bir şeylerle de uğraşıyormuşsun gibi bir görüntü de var burada. Bu kez şöyle söyleyeyim sana, hani böyle daha önceden deneyip olmamış olabilir, başarısızlık hissettiğin zamanlar olmuş olabilir ama bu kez senin istediğin gibi yürüyeceğine emin olacaksın ve bu sefer de kimseye anlatmadan ilerleyeceksin. Üstelik böyle çok sevdiğin, her şeyi paylaştığın kişiyle bile paylaşmayacaksın. Sanki biraz böyle nazar değer korkusu da gelmiş üzerine. Bunu her zaman söylüyordum, bir şeyler olmadan kimseye söylemeyin diye. Bu kez siz böyle bir harekette bulunacaksınız. Çok da iyi yapacaksınız. Şöyle bir süre daha sık dişini diyeyim. Böyle bu ay bitene kadar Madden de manen de biraz idare et. Sonra böyle senin için zaten her şey çok güzel olacak. Burada birkaç harf görüyorum arkadaşlar. Bir A harfi var, bir K harfi var, bir de E harfi var. Bu isminde olabilir, soy isminde olabilir. Onu çok tespit edemeyebiliyoruz bazen arkadaşlar. Bu harfler olan biri senin için bir şeyler düşünüyor. Muhtemelen bir sürpriz. Bu sürpriz için birilerine de danışıyor. Az kaldı. Şöyle söyleyeyim sana, seni çok sevindirecek bu kişi. Evet, resmi bir işin de var. Esasında bu tür işlerle böyle uğraşmayı çok sevmiyorsun, pek istemiyorsun ama bu kez idare et. Bu iş bittiğinde senin için iyi olacak. Çünkü bir çıkarın var. Açıkçası bunu bildiğin için de bu kez böyle enine boyuna da uğraşacaksın. Tüm detaylarıyla da ilgileneceksin bu işin arkadaşım. Evet, geçmişte yaşanan bazı şeyler böyle bu aralar ortaya dökülebilir. Çoktan kapanmış bir defterin yeniden açıldığını da görebilirsin. İlk, ilk önceleri bu durum seni biraz şaşırtabilir. Hatta böyle rahatsız da edebilir ama bu defa yanında sana destek olacak biri de var. Bu kişi sana bunlar böyle yaşanırken destek olup işlerini çok kolaylaştıracak da diyebilirim açıkçası. Şöyle bir karar vermen gereken bir şey var. Maddi bir konuda bu. Bu konuya bir ağırlık vereceksin. Sahip olduklarına biraz daha fazla kıymet vermen gerekebilir. Açıkçası şöyle söyleyeyim, emeğinin değerini bilmen gerekiyor. Evet, burada bir kadın silüeti görüyorum arkadaşlar. Şöyle alta doğru. Çok böyle belirgin çıkmış. Bu kadın sana yol gösterecek, onu söyleyeyim açıkçası. Kadının karşısında da böyle bildiğiniz bir yol açılmış. Bir tavsiye olabilir. Belki de böyle bir yardım eli de uzatacak olabilir. Açıkçası bu kadın sana büyük bir ferahlama getirecek. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza bir geçelim. Kameramıza da hiç eğilip bakmadım açıkçası. Şöyle bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Tek dilek tutarsanız memnun olurum. Dileğiniz bakın su gibi aktı gördüğünüz gibi. Adımınızı çok yakın bir süreçte atacaksınız. Bu e, dileğiniz birkaç kişiyi ilgilendiriyor gibi görüktü burada. Tabii hepinizin değil de bazılarınızın açıkçası. Evet. Evet, şimdi yerleşmeye başladı.
Evet, burada yine deminki gördüğüm kadının silüetini de görüyorum açıkçası. Fincanınızda gördüğüm kadının silüetini, aynı benzer silüet çünkü. Ama karşısında da bir erkek silüeti çıkmış bu kişinin. Muhtemelen bu sana destek verecek kadına seninle alakalı bir lafı sözü olabilecek bu çıkan erkeğin. Kim bilir bir nevi böyle, böyle hani karışmada diyecek diyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim, sözünün pek bir tesiri de olmayacak. Kestirmeden şöyle söyleyeyim, engel olamayacak. Evet, burada bir kutlama da görünüyor arkadaşlar. Sanki böyle hani böyle pastalı kutlama gibi. Buna müdahil olabilirsin. Evet, senin çehren de hatta böyle pastaya çok yakın çıkmış. Bir de şöyle bir durumunuz var. Kendinize, davranışlarınıza, özellikle bakış açınıza dair bildiğiniz her şeyi böyle bir mercekten geçirip eğer böyle size hizmet etmiyorsa, yani açıkçası içinize sinmiyorsa, işinize yaramıyorsa böyle bunları dönüştürüp değiştireceğinizi de söyleyebilirim. Açıkçası bu süreci şöyle de tarif edebilirim. Yıkıp böyle yeniden yapılandırmak gibi, yani siz daha iyi, daha keyifli olacaksınız. Temelde zaten siz varsınız ama yapacağın böyle kendini güçlendirme çabanla artık eskisinden çok daha sağlam olacaksın. Bir binayı düşünün arkadaşlar. Hani böyle sağlam yapıldığını düşünün. Teme-, temelinden başladığını düşünün. E, haliyle de güçleneceksin. Kendinizi ve kim olduğunuzu çok daha iyi tanıyacaksınız. Şöyle size iyi gelmeyen ve istemediğiniz hiçbir şeye açıkçası eyvallahınız olmayacağı bir dönem sizi bekliyor. Eski halinizden çok daha net ve cesur olacaksınız. Uzun zamandır böyle ayıp olur ya da yakışmaz diyerek sustuğunuz, böyle üzerini örttüğünüz bazı durumları artık idare etmemeye karar veriyorsunuz. Size böyle kalleşlik eden diyeyim, hani başka bir şey bulamadım şu anda. Arkanızdan konuşan ya da böyle kuyunuzu kasan, kazan kişi artık her şeyin farkında olduğunuzu anlayacak. Yani yaptığı işlerin farkında olduğunuzu kendisi de emin olacak. O kişiyle de böyle yollarınızı ayıracaksınız. İkili ilişkindeyse geride bıraktığınız, böyle aklınıza geldikçe düşünmek istemediğiniz o kişi artık böyle konuşmak istiyorum diyerek kapınızı çalacak açıkçası. Birkaç tane de yolunuz var. Şöyle biri kalple alakalı, sevdiğiniz insanın yanına gidebilirsiniz. Kısa bir yolda mı, uzun bir yolda mı bilmiyorum. Böyle kalbinizi elinize almışsınız, gidermişsiniz gibi.
Evet, burada bir destek olan bir kadın tekrar bir silüeti çıktı. Bir kadınlardan bir desteğiniz var sizin Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet, kadın olun erkek olun fark etmez karşılığında. Evet, çiçek açmak çıktı kehanet destenizden. Siz daha azı için değil, daha fazlası için yaratıldınız. Geri adım atmayın, çiçek açın ve parıldayın diye bir mesajınız geldi kehanet destenizden. Bu arada şunu da yaklaştırmak istiyorum arkadaşlar. Bazen yansıyor, görükmüyor. Ben de onu fark ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi dünya kartı çıktı tarot kartınızdan. Bunu dilerseniz kendinize, dilerseniz de bir başkası için de dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dünya kartı esasında seyahat, seyahat kartlarından biridir. Sizin için böyle açılan yeni yolları, güzel kapıları, aydınlık durumları temsil eder. Gittiğiniz yerde de hep güzel karşılaştığınızı söyler. Aynı zamanda da böyle başarılı olacağınızı da, elinize güzel böyle fırsatların geçeceğinin de habercisidir. Çok sıkıntılardan geçtiniz, zorluklara katlandınız. Şimdi böyle artık onların meyvelerini toplayıp yeme vaktiniz. Bu aşamaya gelmek kolay olmadı ama başardınız. Evren artık sizin yüzünüze gülecek diye bir mesajı vardır arkadaşlar. Bu kartla birlikte şans yanınızda olur. Bu sebeple önünüze gelen fırsatları kaçırmayın. Zor olan bir şeyleri tamamladığınızı da temsil eder. Başarılarla böyle mutlu olabileceğiniz bir noktaya ulaşacağınızı, fakat bu başarıların biraz endişe getirebileceğini de işaret eder bazen. Bu hani endişe haliyle olacak. Dünyanın ağırlığı omzunuzda gibi o sıralarda öyle hissedebilirsiniz. Duygusal anlamda da istediğiniz hissi yaşayabileceğinizi, mutlu, güvenli, sevgi dolu olabileceğinizi de söyler. Eğer başka biri için çalışıyorsanız sonunda böyle terfi ederek istediğiniz pozisyona geleceğinizi ve de işle ilgili bir seyahati de temsil eder. Başta da söylediğim gibi seyahat kartı olduğunu söylediğim gibi. Parayla da böyle yolunuzun kesişeceğinin habercisidir. Riskli yatırımlar yapmaktan da kaçınmanız gerekir. Beklenmedik fakat hak ettiğiniz parayı da alabileceğinizi gösterir. Hani böyle umudunuzu kestiniz artık ama beklemiyorsunuz ama hak ettiniz, bunu alabileceğinizi söyler. Maddi güven sağlayacak bir şekilde para size geleceğinin habercisidir açıkçası dünya kartı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara enerjiyi aldım kabul ettim, istediğiniz enerjiyi aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze çekersiniz hem de bu arada bana destek olmuş olursunuz. Hem alma verme dengesini sağlamış oluruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.